Çabuk ol, hadi. Efendim inşaat şirketinden biri aradı. Toplantıyı ne zamana ayarlayayım acaba?
Ne toplantısı? Ben onu erteletmiştim. 10 gün boyunca vaktim olmadığını onlara açıkça söylemiştim.
Belki arayan kişi karıştırmıştır. Sorun değil, ben konuşurum.
Affedersiniz.
Evet efendim.
Inderjeet Sarkar bizi buraya gönderdi. Bu da onun izin kağıdı. Özel kasasına giriş hakkı için.
Bir dakika efendim. Alo. Efendim, Inderjeet Sarkar'ı temsilen iki kişi geldi. Tamam efendim, teşekkürler. Buraya geliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.